Arkadaşlar herkese selamlar. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Neredeyiz biz? Nereye geldik? İspanya'ya <laughs> geldik. O kadar çok sık seyahat ediyorum ki şu ara gerçekten nereye gittiğimi unutuyorum. Mallorca'dayız ve yeni Citroen C5 Aircross'u sizin için kullanıp dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Burada plug-in hibrit versiyonu var. Burada elektrikli versiyonu var. Plug-in de kullanacağım. Belki onunla da ilgili ufak tefek bir şeyler sizinle paylaşabilirim. Burada elektrikli versiyon var. Burada plug-in hibrit versiyon var. Tasarımsal anlamda gördüğünüz üzere birbirlerinden hiçbir şekilde farklılığı yok. Bu arabanın üstünü anlatacaktım. Arabanın sahibi <laughs> varmış. Şimdi dönüyorum, bunun üstünde anlatacağım. Çünkü tasarımsal anlamda dediğim gibi hiçbir farklılık yok. Hatta şu yan taraftaki laciverti de geçebilirim. Burada <laughs> alabildiğinde her yer C5 Aircross. Şuna geçeyim hadi, bunu beğendim. Bunun ışığı daha güzel. Bir kere her şey bir yana. Aa bir dakika bak, donanım farklılığı da var bak. Bunda farlar normal LED. Onda da LED. Bunda Matrix LED'ler kullanılıyor. Hadi biz en baz versiyondan başlayalım. Çünkü bu aracın Kasım ayından itibaren, hatta Kasım ayının sonu gibi Türkiye'ye gelmesi planlanıyor ve tahmini, şu an için tahmini diyorlar, 2.1 milyon TL'den başlayan fiyatlarla gelecek. Evet, çoğu kişinin beklediği elektriklerden biri olduğunu biliyorum. Opel Grandland'le Stellantis grubunda başarılı bir ivme yakaladı diyebiliriz ve burada da onun devamında bu otomobil bence başarılı olacak gibi duruyor. Şimdi dedim ya, böyle kalıptan çıkmış gibi hani boşlukları, kaportadaki şu boşlukları oldukça minimize etmişler. Dolayısıyla böyle baktığınızda hakikaten kalıp gibi durmayı başarıyor. Ön yüz yine Citroen'in C3 ile başlattığı bu yeni C formlu çizginin aslında devamı niteliğinde burada da. Gündüz farlarını hem üstte hem burada hem de altta görebiliyorsunuz. Versiyona bağlı olarak Plus ve Max olmak üzere iki farklı versiyon var. Burada işte baz donanımdaki versiyonda böyle LED farlar kullanılıyor. Max versiyonunda da adaptif özelliğe sahip Matrix LED'lere yer veriliyor. Şöyle biraz daha uzaklaşıp bakalım. Burada da işte yine Citroen'in logosunu görüyorsunuz. Buralarda tampona böyle ufak tefek hareketler katmışlar. Yine şurada şöyle bir dikey çizgi koymuşlar. Bak burada <laughs> Renault 5'te de hatırlarsınız böyle bir kare içerisine almışlar. Bunu neden kullanmışlar açıkçası bilmiyorum. Yani onun altında bir sensör yok. Başka bir şey yok sonuçta, çünkü sensörler burada. Radar sensörü burada. Yine hava girişlerimiz alt tarafta. Dış tasarım ile ilgili genel anlamda söyleyebileceklerim şimdilik bunlar, en azından ön taraf için. Bir de şöyle yana doğru geçelim. Bak yanda da kendine has çizgileri var aslında. Çamurlukların üstünü mesela yuvarlamamışlar. Çamurlukların üstünü böyle kesik bırakmışlar. Bu da enteresan görüyor. Hatta şu dodiğin üstüne bile böyle katlar yapmışlar. Güzel görünmesini sağlıyor. 19 inç jantlarla gelecek bize. 20 inçinde şuradakiler de 20. Aradaki fark bu bak. 19 ve 20. Bu arada 20 inçlik versiyonu da kullandım. Hani hakikaten konfor ve yol tutuş dengesini güzel ayarlamayı başarmışlar. Yana doğru devam ediyorum. Bak bu dodikler burada geliyor. Alt tarafta burada böyle bir çıkıntı yapıyor. Buraya yine o değiştirilen parçalardan koymuşlar ön tarafta olduğu gibi. Ama şöyle yandan baktığınızda hakikaten biraz böyle Grandland silüeti var. Bir kere Peugeot 3008'den, E3008'den en azından farklı olduğunu söyleyebiliriz. Alttan devam ediyor siyah plastik parça, bu tarafa doğru geliyor. Üst tarafa bakacak olursak yine Stellantis grubunda artık bütün modellerde bunu görmeye alıştık. Burada çıtasız cam, daha doğrusu içeri saklanmış çıtalı bir tasarım kullanılıyor. Bu tasarımı hep söylüyorum. İşte ilk Range Rover'da gördük, daha sonra 3008'li hayatımıza girdi. Hatta C5 Aircross'tan önce de, gerçi C5 Aircross şu an daha önce olmuş oluyor. Geçtiğimiz günlerde izlemeyenler varsa buraya tıklayarak yukarı izleyebilirler. Yeni Clio videosunda da bahsetmiştim. Yeni Clio'da da bu tasarım öğesini kullanmışlar. Üst tarafta yine bakayım siyah mı burada renk? Evet tabii koyu renk olduğu için çok ayrışmıyor. Burada da böyle siyah tavan kullanılmaya devam ediyor. Arkaya doğru geçtiğimizde tavan şurada garip bir şekilde alçalıyor. Bak şuradaki çizgiden belki daha net görülebilir. Böyle bir hareket yapıyor burada aerodinamiğe katkı sağlaması açısından. Keza burada da mesela burada tasarımsal bir öğeymiş gibi duruyor ama aerodinamik anlamda bunun da katkısı var. Aynı şekilde bu sıra dışı stop lambalarında katkısı olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bak daha önce hiç görmüş müydünüz bilmiyorum ama kaportadan taşan bir stop lambası tasarımı. Şöyle yapınca daha da net anlaşılıyor diye düşünüyorum. Stoplar yine yukarı yerleştirilmiş ama böyle üstte şu parçayla birleşiyormuş gibi görünmeye devam ediyor. Hem burada hem de şu iki tane çizgi olarak stop lambasını görebiliyorsunuz. Burada sinyal lambası kullanılıyor. Yani aslında baktığınızda C3 Aircross'a benzer bir tasarım çizgisinin burada da yine devam ettirildiğini net bir şekilde görebiliyoruz. Tamponların bir kısmı boyasız, bir kısmı boyalı yapılmış. Mesela bu enteresan duruyor. Bak şuradaki kırmızı da belki biraz daha iyi ayrışıyor olabilir. Buraya bir kamera yerleştirilmiş. Yanında da fışkiyesi var. Şöyle basalım bakalım açılacak mı? 568 litre hacminde bir bagaj var. Arka koltukları yatırdığınızda 1670 litreye kadar arttırabiliyorsunuz bu bagaj hacmini. Enteresan bir kullanım var burada. Bak mesela kafalıklar ve koltuk pandizotun altında kalıyor. Aynadan baktığınızda pandizotun şu kısmını görüyorsunuz. O enteresan. Yani tavandan maksimum verimi alabilmek için bunu böyle yukarıda tasarlamışlar. Geri görüşü engellemeyecek şekilde ama yine de o şu yükselti bir noktada görünüyor diyebiliriz. Bagajın alt tarafı da bu şekilde. Burada yine kabloları görebiliyorsunuz. Bunu çok hafif yapmışlar. Bak şu an tek elimle neredeyse yapıyorum. Rahat bir şekilde bu yüksekliğini ayarlayabiliyorsunuz. Böylelikle düz bir zemine ulaşabiliyorsunuz. Şimdi biraz da şarjla ilgili hemen size bilgi vereyim. 11 kW'la AC'den şarj edebiliyorsunuz. 160 kW'la DC'den şarj oluyor. DC'den %10'dan %80'e 30 dakikada bataryalarınızı doldurabiliyorsunuz. Hangi batarya seçenekleriyle gelecek, ne zaman gelecek ondan sürüş esnasında bahsedeceğim. Ama oraya geçmeden önce hemen şöyle bir bak baz donanımlı versiyonun koltuğu da farklıymış. Bunu görmüşken size de göstereyim. Merak edenler olabilir. Şöyle. Bu arada şu sert plastik bütün versiyonlarda aynı şekilde kullanılıyor. Koltuğun yine o konfor özelliği burada kullanılıyor. Aa bak bunda da mesela böyle bir koyu deri kullanmışlar ama içine kumaş yapmışlar. Kenarlar şuraları deri kullanmaya devam ediyorlar. Buraya inanılmaz güneş düşüyor. Ben şimdi size daha gölgede bir otomobil üzerinde bunu anlatacağım. Hatta arka koltuğa girip anlatacağım. Bu da işte Max versiyonu. Yine deri koltuklardan anlayacağınız üzere daha koyu bir renk tercih edilmiş burada. Arka koltuklar normalden biraz daha eğimli olarak tasarlanmış. Bu koltuk tabii ki bana göre <laughs> ayarlı değil. Benden önce birisi bunu kullanmış muhtemelen ama dur bakayım. Üşenmeyeceğim. Kendime göre ayarlayıp şimdi bir de size öyle göstereceğim. Bu arada hazır ben koltuğu ayarlarken iç mekanla da ilgili size şöyle bir fikir vereyim. Benim boyum 1.77. Bak 4 parmaklık bir baş mesafesi var. Yanda kolum da çok rahat. Bu da güzel. Artık eskisi gibi 3 ayrı koltuk bulunmuyor otomobilde. Onu baştan söyleyeyim. Çünkü C5 Aircross'u Rakiplerinden en çok ayrıştıran özelliklerden bir tanesi burada bir üçüncü koltuğun olmasıydı. Yani şu üç koltuk üç parça şeklindeydi. Ama artık öyle değil. Burada bir askı var. <laughs> Uçaklardaki gibi buraya yerleştirmişler. Arkadaki camın yarattığı alan bu şekilde. Sert plastik burada da kullanılıyor. Buraları, iç tarafları kumaş döşeme kullanmışlar. Yine bir uçan konsol formunda burada bir tuş bölümünü görüyoruz. Altta bir saklama gözümüz var. Ön koltukla münasebetim de bu şekilde. Yani bir karışa yakın bir diz mesafesi olduğunu söylemek mümkün. Ayaklarımı altına koyabiliyorum. Bu öndeki koltuk bu arada en alt pozisyonda, ona rağmen ayaklarımı rahat bir şekilde altına koydum. Arkada havalandırma menfezimiz var. Donanıma bağlı olarak burada arka koltuk ısıtma da olacak ama Türkiye'ye gelecek paketlerde olacak mı olmayacak mı onu henüz bilmiyoruz. Hemen şu kol dayamayı da göstereyim size. Güzel. En azından dirseğimizi <laughs> koyduğumuz yerde değil. Burada iki tane bardaklığımız var. Önde de bir tane kalem vesaire koyabileceğiniz bir alan yer alıyor. O zaman hızlıca öne geçeyim. Önde anlatayım size. Geldik öne. Bak ön tarafta tabii daha fazla kumanda kullanılıyor. Bak kilit tuşunu buraya büyük olarak koymuşlar. Bu güzel olmuş. Buradan head-up display'i, aynaları, ayna katlamayı hepsini ayarlayabiliyorsunuz ama şu plastik olayını çok sevmedim. Şimdi kokpite şöyle girmeden önce şunu göstermek istiyorum. Bak burada mesela bu kokpit yine C3 Aircross'a, C3'e, yeni EC3'e benziyor. Czen adını verdikleri bir konsol tasarımı aslında. Tamamen düz, sade, gözü yormayan bir tasarım. Ama bak mesela burada böyle bir çıkıntı yapmışlar ve üstüne sol anahtarı koymuşlar. Buraya tweeter yerleştirmişler. Şu iç tarafta size dönük. Hani sanki böyle dikmiş gibi duruyor ama içinde de bir ambiyans aydınlatması gibi bir kısım var. Böyle enteresan bir form uygulamışlar burada. Bilmiyorum. Tasarım konusu göreceli. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı aşağıya yazarsanız sevinirim. Bir kere burada büyükçe bir ekran var. Daha önce biliyorsunuz C4X vesaire çok eleştiriliyordu burada küçük ekran kullanımı ile ilgili olarak ama burada gayet okunaklı, çözünürlüğü net bir ekran kullanılmış. Direksiyon simidi de yeni C3'ün direksiyonuna benziyor ama tabii daha detaylı üzerinde kumandalara yer vermişler. Burada bütün tuşlar bütün halinde hareket ediyor. Aynı durum şurada da geçerli. Bak Mercedes'lerde olduğu gibi böyle bütün halinde hareket ediyor. Siz de görüyorsunuz şu anda diye tahmin ediyorum. Yani bu kullanımı çok sevmiyorum ama tabii kullanım anında herhangi bir problem yaratmıyor, onu söyleyebilirim. Stellantis grubunun en büyük multimedya ekranına burada yer verilmiş. Yani bu da güzel olmuş. Böyle dikey bir kullanım, biraz Tesla'vari bir kullanım. Ama her şey büyük büyük tasarlanmış. Dolayısıyla yanlış tuşa basmanız bile çok zor. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Yani kullanımı vesaire akıcılığı gayet kolay. Dokunmatik hassasiyet de keza aynı şekilde. Kocaman bir ses açma tuşu koymuşlar buraya. Çok güzel. Merkezi bir şekilde konumlandırılmış olması da güzel. Buradan işte ekranı kapatıp açabiliyorsunuz. Sürüş kontrol sistemlerine buradan ulaşabildiğiniz gibi hepsini devre dışı bırakmak için buna 2 saniye basmanız yeterli. Vites seçicimiz burada. Sürüş modlarımız burada. Elektromekanik park freni, havalandırmalı bir kablosuz şarj yer alıyor. Burada bir bardaklık var ama gerçek bardaklık aslında buraya yerleştirilmiş. Kamerayı <laughs> sokmakta bile zorlanıyorum. Yani buraya gelip açıkçası elinizle böyle aracı kullanırken hani diyelim şöyle bir pozisyondayız. Ben burada araba kullanıyorum. Şuradan girip almak bunu gerçekten zor. Yani elinizi buraya sokmanız birazcık zor. Hatta şuradan bile bu açıdan, benim şu an gördüğüm açı bu. Göremiyorsunuz.
Ama var mı? Var. En azından oraya öyle bir göz yapılmış diyebiliriz. Burada da altında bir saklama alanına yer vermişler. Onun dışında aslında kullanışlı, yani hani o alan olarak baktığınızda yine kol dayamanın altında da böyle bir gözümüz var. Hem aydınlatmalı hem klima özellikli. Şu an burası buz gibi. Burada da yine bir çıkarılabilir bir parçamız yine kullanılıyor. Daha önceki modellerden de zaten bunları hatırlıyoruz. Fonksiyonellik namına ekstra başka neyimiz var? Burada bir gözlük saklama alanımız var. Kocaman bir cam tavanımız var. Bu arada arkadayken ondan bahsetmeyi unuttum. Onun dışında torpido gözümüzün büyüklüğü de bu kadar. Komple kumaş kullanılmış buralarda, yine yalıtım anlamında da en azından içerideki akustiğe katkı sağlıyor. Böyle. O zaman bir de yola çıkalım. Yolda da size C5 Aircross ile ilgili anlatacaklarım var. Bu arada Instagram'dan çok soru gelmişti. Yola çıkmadan önce hemen o soruları da hızlıca cevap vermiş olayım buradan. Ülkemize ne zaman gelecek ve fiyat skalası tahminen ne olacak diye soran olmuş. Onu videonun başında söyledim. 2.1 milyon TL olması bekleniyor ve Aralık ayına doğru yollara çıkacak gibi görünüyor. Ülkemize gelecek motor seçenekleri nelerdir? Birazdan ondan bahsedeceğim. Menzilini sormuşsunuz. Ondan da birazdan bahsedeceğim. Videoyu takip edin. Elektriklisi var mı? Var. Hibriti de var. Plug-in hibriti de var. Mild hibriti de var. Grandland çok satıldı. C5 Aircross Grandland İmparatorluğunu yıkabilir mi? İmparatorlukları yıkmak imkansız değil ama kolay da değil. Bakalım göreceğiz. Doğru fiyat olursa o şansı da yok değil. Plug-in gelecek mi? Evet, 2026'nın ortasına doğru plug-in de gelecek. O zaman hadi yola çıkalım. Cevaplamadığım soruların cevaplarını orada anlatacağım. Evet, yola çıktık. Uzun zamandır Özge Trafik'te ile beraber anlatmıyorduk. <laughs> Hoş geldin yine.
Hoş buldum. Selamlar arkadaşlar.
İlk etapta hissettiğim ne oldu otomobile bindiğimde? Tabii ki klasik bir Citroen olması itibariyle konfor. Hem süspansiyon tarafında yine o onların neydi işte çift kademeli böyle bir süspansiyon. Ha bak bu arada şu ADAS'lardan kurtulmak için şöyle bir özellik yapmışlar. Buradaki otomobil simgesine basılı tuttuğunuzda 2 saniye bizi rahatsız etmeyecek bir daha. Aklınızda olsun, yeni Citroen'lerde böyle bir özellik eklenmiş. Konfor hem süspansiyon tarafında hem de bu işte Advanced Comfort dedikleri onların yumuş yumuş koltukları gerçekten biner binmez kendisini hissettiriyor. Direksiyon başına geçtiğimde ilk aldığım hissiyat bu oldu. İkincisi sevmediğim ama yani bir markanın kendi artık ne diyeyim karakteri mi diyeyim, kendi tarzı mı diyeyim.
Tarzı aynen.
Şu sert plastikler, yani bu kadar güzel kalıp gibi böyle dışarıdan hakikaten tasarımı konusunda bilmiyorum, tasarım çok göreceli bir şey. Hepiniz yorumlarınızı yapabilirsiniz aşağıya ama bu kadar kalıp gibi güzel hani bitiş noktaları daraltılmış bir otomobil olmasına rağmen içeride şununla karşılaşmak açıkçası beni üzdü. Ama konfor tarafında başarılı olması itibariyle onu unutabilirim ta ki dirseğim buraya her <laughs> defasında koyana kadar, aynen. Ama onun dışında mesela altta falan şu dokular gayet güzel olmuş. Bunları zaten anlattık. Ben biraz böyle teknik tarafa gelmek istiyorum. Çünkü bu otomobil gerçekten Türkiye'de elektrikli otomobil almak isteyenlerin merakla beklediği modellerden biri. Bunu neden söylüyorum? Grandland'in yakalamış olduğu başarı Stellantis grubunda aslında güzel bir setup diyeyim, güzel bir birleşim ortaya çıkardığını gösteriyor bu grubun. Hem Peugeot tarafında bunu işte 3008'le gördük, 5008'le gördük. Opel tarafında işte Grandland'le gördük. Bu Stellantis'in Stella Medium STLA Medium adını verdiği bu platformun üzerinde geliştirdiği galiba dördüncü model olması lazım. Tabii iki tane Peugeot, bir tane Grandland, bir de bu dördüncü model. Artık böyle gelebileceği, hani nasıl söyleyeyim, tabii tasarımla ufak tefek değiştiriyorlar, birbirlerinden ayrıştırıyorlar. Ama bence Peugeot ile Grandland'in ikisinin en güzel taraflarını alıp işte hafif arkaya doğru alçalması itibariyle hem de içeride böyle daha SUV gibi durması itibariyle de Grandland'i hatırlatıyor. Dolayısıyla güzel bir karma olmuş diyebilirim. Bu arada Mallorca'nın en dar sokağına denk geldik. Tam <laughs> olması gereken yerde açmışım kaydı. Ama girer girmez hemen size anlatmak istedim. Dediğim gibi güzel bir karışım olmuş. İkisinin de pozitif taraflarını almış. Ortaya güzel bir karışım çıkarmış. Ne var? İçinde 218 beygir güç, 345 Nm tork üreten bir elektrik motoru var. Ön aksta yer alıyor. Ve 73.7 kWh'lik NMC bir bataryamız bulunuyor. 92 hücreden oluşuyor yanlış hatırlamıyorsam. 11 kW'da AC'den, 160 kW'da DC'den şarj edebiliyorsunuz. DC ile %20'den %80'e tam 30 dakikada şarj olabiliyor. Bu arada bu aracın bir de 97 kWh'lik versiyonu da var. Onda işte 700 kilometreye yaklaşan bir menzil sunuyor. O daha sonra 2026 yılının ortalarına doğru muhtemelen gelecek ama bize ilk etapta gelecek olan bu 73.7 kWh'lik bataryaya sahip olan versiyon olacak. Benim şu anda kullanmış olduğum versiyon 97 kWh'lik versiyon. Bu 680 kilometreye yakın bir menzili var. Ama bize gelecek olan versiyon 73.7 kWh'lik bataryaya sahip ve 520 kilometreye yakın bir menzil vaat ediyor. Tabi bu bataryayla birlikte bu otomobilin ağırlığı 2180 kilolar civarında. Sıfırdan 8.9 saniyede çıkıyor. 167 kilometrelik bir son hızı var. Yani kağıt üzerinde baktığınız zaman fena veriler değil bu boyutlarda bir otomobil için aslında. Güzel rakamlar, yani olması gereken beklediğimiz rakamlar diyebiliriz. Şimdi ben tabi 14'lerle 15'lerle geziyordum 40 kilometre yakın. Son 3 kilometredir tırmanmaya geçtik. Şu an 19.4 kWh'e çıktı tüketim değeri. Aslında baktığımızda yani 13'lerle 14'lerle de geziyordum şehir içerisinde ama tabii ki bunu Türkiye'ye geldiğinde kullanıp detaylı olarak anlatmak çok daha doğru olacaktır. Çünkü burada hani tüketime çok dikkat edebileceğimiz yerler değil, yolları bilmiyoruz.
Bayağı tırmanıyoruz şu anda.
Bayağı tırmanıyoruz sürekli, şu an bayağı dağına çıkıyoruz yani Mallorca'nın. O nedenle doğru bir veri olmaz ama şunu söyleyebilirim. Kademeli 3 tane kademesi var rejenerasyonun, ayarlayabiliyorsunuz. Ben yine zaten her <laughs> zaman olduğu gibi en yüksekte kullanıyorum. Bu arada yolun büyük bir kısmı yine otoyoldu. Yani bu 44 kilometrenin yaklaşık 20-22 kilometresini otoyolda kullandık. Kalan kısmı şehir içiydi ve üzerine bu dağ geldi.
Bisikletler de. <laughs> Bayağı seni yavaşlatıyor.
Bisiklet, evet ya. Bu arada tabii ki otomobilin mimarisi 400 voltluk. Yani malum Stellantis grubunun hali hazırda elinde mevcutta <laughs> bulunan sistem 400 voltluk olduğu için bu sistemi ağırlıklı olarak kullanıyorlar. Ama yani en azından DC şarj kapasitesinin 160 kW olması itibariyle de bence uzun yolda şarj konusundaki beklentileri karşılayacaktır diye düşünüyorum. Sürüş modlarından bahsedeyim. Eco, normal ve <laughs> hemen fark etti bak. Spor olmak üzere 3 farklı mod var. Hiç basmamıştım ama basacağım şimdi. Güzel hızlanması, yani 8.9 saniye Hani 2184 kiloluk bir otomobil için güzel rakam. Ara hızlanma konusunda da gayet tatmin edici. Bak, süspansiyon tabii hep konforlu tarafta ama virajda falan da frenler de bu arada iyi. Rejenerasyon 3 kademe yeterli ama benim Kia'daki gibi böyle akıllı pedal kullanımına yakın bir kullanım olsun isterdim. Çünkü tamamen durdurmuyor. Yani o çok alıştığım bir özellik. Ayağını gazdan çekiyorsun ve otomobil durana kadar gidiyor.
Her zaman denk gelmez.
<laughs> Denk gelmez aynen. Dolayısıyla bir iPedal gibi rejenerasyonun olmasını isterdim. Yalıtım tarafına gelelim dedim ya, bu 22 kilometre boyunca otoyolda kullandım. O sırada tabii otomobilde biraz dinledim. Tekerlek gürültüsü yok. O dikkatimi çekti. Yani ciddi manada orada çalışmış. Hatta şu anda da bayağı böyle gripli bir asfaltta gidiyoruz.
Bir de 20 inç jantlar var ona rağmen.
20 inç jant var üzerinde, doğru söylüyorsun. Yani ona rağmen bayağı tekerlek gürültüsü yok denecek kadar az. Çok hafif bir rüzgar sesi geliyordu. Bu arada rüzgar sürtünme direnç katsayısını aşağıya yazıyorum. Şu an o rakamı açıklamadıkları için bilmiyorum. O yüzden doğru rakamı öğrenip sizinle paylaşacağım. Onun dışında dediğim gibi sürtünmesi bence az olduğu için otomobil rejenerasyonu böyle en düşük kademeye aldığınızda yağ gibi akıyor. Orada dediğim gibi sürtünmenin de aerodinamiğin de büyük bir etkisi var. Zaten kaporta birleşim yerlerindeki o boşlukların bile minimize edilmesi aslında orada büyük bir çalışma olduğunu gösteriyor. Keza arka stop lambasının bile muhtemelen aerodinamiğe bir etkisi vardır. O dışarıya çıkarmaları onun sadece tasarımsal değildir diye
Bayağı bir rüzgar kanalı var zaten orada. Çok da şık duruyor.
düşünüyorum. Kesinlikle öyle. Son olarak motor seçeneklerinden de bahsedeyim. Bu anlatmış olduğum elektrikli versiyonun dışında bir de mild hibrit versiyon gelecek Türkiye'ye. 1.2 litrelik 145 beygir gücündeki. Yine grubun diğer modellerinden, markalarından ve modellerinden aşina olduğumuz o 3 silindirli motor gelecek. Zincirli motor, merak etmeyin. <laughs> Yani kafasında soru işaretli olanlara da buradan soru işaretlerini gidermiş olalım. Onun dışında bir de plug-in hibrit versiyon var. Orada da yine Grandland'de kullanılan, Türkiye'ye de uzun süre gelmesi beklenen, benim de hatta daha önce incelediğim, buradan tıklayarak izleyebilirsiniz onu da. Bu araçtaki versiyon biraz daha gücü kısılmış, 195 beygire indirilmiş ama yine 100 kilometreye aşan, yani 100 kilometre civarında diyeyim. Normalde işte karmada 85 veriyordu değil mi?
Evet, 80 civarı, 82-85 civarı dediğin gibi şehir içinde 100 kilometreye varan bir menzil sunuyor.
80-85 evet sunuyor. Karmada işte 80'lere denk geliyor ama şehir içinde 100 kilometrelik bir menzil sunabiliyor en azından. O versiyonda 2026 yılının yine içerisinde işte ilk çeyreğin sonlarına doğru muhtemelen gelecek. Daha da önemli bir haber vereyim size. Bağlanabilirlik özellikleri C5 Aircross'la birlikte artık Citroen'de de sunulmaya başlayacak. Yani siz cep telefonunuzdan otomobilinizle ilgili pek çok detaya ulaşabileceksiniz. Uzaktan kumanda edebileceksiniz telefon üzerinden. Şunu da sordum. İşte 2026'da gelecek modellerde mi olacak bu sadece diye sorduğumda hayır dediler. Yani mevcut da gelmiş, işte bu otomobil Aralık ayından itibaren Türkiye'ye satışa sunulacak. Gelmiş olan bütün otomobillerde de ileriye dönük olarak altyapı hazırlığının yapıldığını, dolayısıyla bütün otomobillerin bağlanabilirlik özelliğine hakim olduğunu, sahip olduğunu söylediler. Çok konuştum yine ya.
Ağzına sağlık.
Vallahi dilim damağım kurudu.
<laughs>
Senin de ağzına sağlık. Seni çok konuşturmadım.
Çok konuştum.
<coughs> Pardon. Bu arada arkadaşlar bazen şey yorumları geliyor. Ya konuk alıyorsunuz, onu hiç konuşmuyor. Bana çok yazan oluyor. Durumu hemen bir özetleyeyim. Şimdi bu araçlar böyle ikişerli gruplar halinde verildiği için herkes sırasıyla video içeriğini çekiyor. Doğal olarak da herkese de böyle kendi içeriğini anlatmak için böyle bir susup fırsat <laughs> vermek lazım. Normalde çok konuşurum, beni bilenler bilir.
Estağfurullah.
O yüzden bunu da böyle bilmeyenler için açıklamak istedim. Ama ben de genel bir görüşümü beyan etmek isterim sevgili Aslan Batur. Şimdi dış tasarımına ben bayıldım. Bir kere stop tasarımını çok beğendim. Aynı zamanda rüzgar sürtünme katsayısından bahsettin. Dediğin gibi o stopların dışa doğru çıkıntılı olması, aradan böyle arkadaşlar detaylı baktığınız zaman oradan çok güzel bir rüzgar kanalı yapmışlar. Bu da tabii ki böyle görür görmez o böyle sürtünme katsayısının düştüğünü bizlere sunmuş oluyor. İçeride de ekran bu şelale akıntısı mı Türkçe'ye çevirdiğimizde?
<laughs> Öyle mi diyor?
Öyle bir şeydi. Ha böyle şelale de böyle aşağı doğru akar ya.
Evet, böyle bir şey diyorlar değil mi? Aynen, aynen.
Stellantis grubunda kullanılan en büyük ekran arkadaşlar şu ana kadar kullanılan ve ben gayet beğendim böyle. Hem grafikleri çok güzel, renkleri güzel hem de kullanımı da bana kolay geldi. Volvo'da da böyle yani dikey.
Ben de beğendim. Evet, ben de beğendim.
Güzel. Belki şey eleştirecek bir şey ararsan da şeyi söyleyebilirim.
Arayüzü güzel.
Şurada bardaklıklar var. Çok da güzel bize böyle şeyler verdiler. Böyle termos diyeyim buna. Çok tatlılar. Şimdi bunu koyarken çok böyle zorlanmadım. Çünkü yolcu koltuğunda oturduğum için, ama belki sen hani koyup çıkarken zorlanabilir misin acaba? O da çok böyle benim gözüme gelen bir şey değil. Onun dışında konforunu çok beğendim. Bence süspansiyon sistemi oldukça başarılı. Zaten Citroen kullanıcıları biliyorlardır bunu yani. Hani kullananlar çok iyi biliyordur. Koltuklar çok rahat. Genel olarak ben beğendiğimi söyleyebilirim. Bir de tabii açılabilen cam tavan var, sunroofumuz var. Bu da yine Türkiye'de sevilen bir detay olduğu için ekstra böyle içeride de ferahlığa katkı sağlamış.
Sağlıyor. Aynen öyle. Ağzına sağlık.
Sustum sustum, ne konuştum ya?
Vallahi şelale gibi.
Nereden konuştum?
Adana'da şeyler şelale derler. <laughs> Şelale gibi aktın gerçekten yani.
<laughs> Akıyor. <laughs> Yani genel olarak ben beğendim.
Ağzına sağlık.
Şimdiden alacak herkese hayırlı olsun diyelim yani.
Evet, ben de beğendim. Şöyle bir soru gelebilir. Hatta bayağı bir kişi Instagram'dan yazmıştı. Onları da zaten olabildiğince cevaplamaya çalıştım. Grandland ile Citroen arasında, işte daha doğrusu Opel ile Citroen arasında bir genelde fiyat farkı oluyordu.
Evet, çok
Modeller hani Citroen'de biraz daha ulaşılabilir oluyordu. Burada bu sefer böyle bir fiyat farkı olmayacağı bilgisini aldım. Onu söyleyeyim. Yani başlangıç seviyesinin 2.1 milyon TL'de tutulmaya çalışıldığı söylendi. Plus ve Max olmak üzere iki farklı donanımla gelecek bu otomobil. Dolayısıyla hani Opel çok işte ulaşılmaz bir noktaya gitti, Citroen daha ulaşılabilir fiyatlara sahip gibi bir durum söz konusu olmayacak bu model özelinde. Onu baştan söyleyeyim. Kıyaslarsak da bence aradaki en önemli farkları şu: Grandland biraz daha böyle premium hissettiriyor. Mesela buradaki şu sert plastikler vesaire Grandland'de yok. Ama buradaki konfor konusundaki o sessizlik anlamında, konfor anlamında, süspansiyon konforu anlamında sunulanlar da birazcık daha çok öne çıkmış Grandland'e göre. O yüzden karar yine tamamen size kalmış.
size kalmış.
Yani tasarım olarak baktığınızda, beğendiğinizde ya da hangi konuyu önceliklendiriyorsanız ona göre bir tercih yapabilirsiniz. Fiyatlar açıklandığında yorum yapmak çok daha doğru olacaktır. Şu anda doğmamış çocuğa don biçmek çok doğru bir şey olmaz. Hakkaniyetli de olmaz. O yüzden en azından bu bilgiyi almışken de bunu sizinle paylaşmak istedim. Çünkü biliyorum Grandland çok sevilen elektriklerden Bir tanesiydi. Bence C5 Aircross da onun yanına kesinlikle eklenecek gibi duruyor.
Bence de.
Şimdilik bizim C5 Aircross'tan anlatacaklarımız bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ama en önemlisi kanala abone olmayı unutmayın. Hem benim kanalıma hem de Özge'nin kanalına abone olursanız çok mutlu oluruz. Ayrıca o hype kısmı var ya, yorumları böyle kaydırıp tabii aynen benim gibi böyle yeni büyüyen kanallar için çok <laughs> önemli.
Evet, bir de şimdi hype geldi.
O hype tuşuna basarsanız da bize ekstradan destek vermiş olursunuz. Daha fazla kişinin önüne düşmesine yardımcı olmuş olursunuz.
Teşekkür ederiz.
Şimdiden destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.